Sevgili arkadaşlar, selamlar. Ben Alperen. Karşınızda bir duyuru videosuyla beraber bulunuyorum. Hitman bir, iki bin on altıda çıkan Hitman bir, iki bin on sekizde çıkan Hitman iki. Bunları Twitch kanalında oynayıp daha sonra upload etmek suretiyle sizlerle paylaştım, sizlerle oldum. Biliyorsunuz Twitch kanalında, e, yayınlara başladım. Yayın yapıyorum yaklaşık üç haftadır, dört haftadır. E, takribi bir aydır yayın yapıyorum hocam. Ve, e, Hitman üçü ön siparişle satın aldım. Hitman üç Ocak yirmisinde çıkıyor. Ocağın yirmisinde, e, yükleyemeyecek olsam da, çünkü yirmi birinde nöbetçiyim. E, yirmi ikisinde Twitch'te canlı yayına sizi beklerim. E, canlı yayındaki adresimiz ne? Hemen şuradan paylaşayım. Efsane Twitch. Twitch T V Efsane Twitch adresine gittiğiniz zaman bizim kanalımıza ulaşıyorsunuz. Şöyle on dört bin yedi yüz tane takipçimiz var. Bakın on dokuz saat önce on bir saatlik yayın yapmışız. Assassin's Creed Odyssey oynamışız. O Odyssey'de up-, upload oluyor. Hani hiç endişe <laughs> etmek, etmenize gerek yok. Şöyle şurada. Ee, durum öyle. Twitch yayınlarını bilmeyen bazı arkadaşlar var. Onun için, e, buradan duyurmayı, e, kendime gerek gördüm. E, sevgili arkadaşlar, yayına gelmek isterseniz yayına bekleriz. Eğer YouTube'dan izleyeyim derseniz, başka YouTuber'lardan izleyecekseniz birazcık bekletmenizde fayda var. Ee, aynı Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi Hitman üçte kanalımızda çıktığı gibi bir hafta içinde inşallah kanalımızda olacak gameplay ile. Teşekkürler dinlediğiniz için. Yayınlara bekleriz hocam hepinizi. Ee, Discord sunucumuza katılarak şurada hakkında da var. Zaten şu an izlediğiniz videonun açıklama kısmına da paylaşıyorum. Discord sunucumuza katılarak, e, yayın başladığı zaman bildirim de alabilirsiniz duyuru kanalımızdan. Onun dışında ek bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.